Arkadaşlar, size masal anlatmak istiyorum. Masalımın adı Kurnaz Kipi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir arı kolonisi varmış. Arı kolonisinin kraliçesi bütün arıları toplantıya çağırmış. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hepiniz toplantıya gelin demiş. Ve bütün arılar toplanmışlar. Kraliçe arı, sevgili dostlarım, bütün yaz çok çalıştınız. Çiçeklerden, ağaçlardan topladığınız nektarlar ile harika ballar yaptınız. Hepinize sonsuz teşekkürler ederim demiş. Ama balımızın daha vitaminli, daha sağlıklı olması için karanlık ormanın derinliklerinde yetişen yeşil papatyadan da nektar toplamamız gerekiyor. Bu yüzden de içinizden 3 kişiye görev vereceğim demiş. Bütün arılar heyecanla kraliçeyi dinlemişler. Acaba kime görev verecekmiş ki? Kraliçe arı, Zizi, Kipi ve Lili, siz üçünüz karanlık ormana gideceksiniz demiş. Zizi bu göreve layık olduğu için kendisiyle gurur duymuş. Ve koloninin en cesaretli arısı benim demiş. Lili ise ilk defa kendisine böyle bir görev verildiği için çok heyecanlanmış. Kipi ise of, seçe seçe beni mi seçti? Onca arının arasında neden ben? Karanlık ormandan nefret ederim diyerek söylenmiş kendi kendine. Ertesi sabah 3 arı yolculuk için hazırlanmışlar. Kraliçe arı, orman tehlikelerle dolu ve çok karanlıktır. Dikkatli olun arılarım demiş. 3 arı, tamam kraliçem sen merak etme, görevimizi en güzel şekilde yapacağız demişler ve uçmuşlar. Kipi karanlık ormana gitmek istemiyormuş. Bir kurnazlık düşünmeliyim, bir kurnazlık düşünmeliyim demiş ve aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Arkadaşlar, arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi, beni dinleyin demiş. Arkadaşları, söyle bakalım önemli fikrin neymiş demişler. Kipi, ben şimdi burada bekleyeyim, karanlık ormana hiç gitmeyeyim. Siz gidin, ne olur ne olmaz. Size bir şey olursa görevi ben tamamlarım. Tamam mı arkadaşlar? Sizi burada bekliyorum demiş. Zizi ve Lili, ah olmaz öyle şey. Bu görev üçümüze verildi, üçümüz gideceğiz demişler. Hiç de teklifi kabul etmemişler.
Ve karanlık ormana doğru uçmaya başlamışlar. Karanlık ormana doğru girdiklerinde soğuk hava yüzlerine çarpmış. Zorlukla kanat çırpmaya devam ederken ormanın uğultulu sesi içlerini ürpertmiş. O kadar karanlık ve korkunçmuş ki. Zizi, arkadaşlar birbirimizden hiç ayrılmayalım. Birlikte uçalım, yan yana uçalım demiş. Kipi karanlık ormanda yeşil papatyayı bulmayı hiç istemiyormuş. Yine bir kurnazlık düşünmeliyim diye düşünmüş. Ve aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Arkadaşlar, arkadaşlar kanadım, ah, ah kanadım, kanadım acıyor demiş. Arkadaşlar hemen yanına gelip ne oldu, ne oldu kanadına demişler. Kipi, ah kanadım çok acıyor, galiba bir yere çarptım. Siz beni merak etmeyin, sizi burada beklerim. Siz gidin yeşil papatyayı bulun demiş. Zizi, evet zamanımız azalıyor. Biraz daha bu ormanda durursak soğuktan donabiliriz. Hadi gidip yeşil papatyayı bir an önce bulalım demiş. Zizi ve Lili ormanın derinliklerine doğru uçmuşlar. Kipi kendi kendine, ay aklımı seveyim ya, ne kadar da kurnaz bir arıyım diye kendiyle böbürlenmiş. O anda bir hışırtı sesi duymuş. Etrafına bakmış. Bu hışırtı sesi nereden geliyormuş? Kocaman bir örümceğin üzerine doğru geldiğini görmüş. Kaçmaya çalışmış, çalışmış, kaçarken kaçarken örümcek ağına düşmüş. Örümcek,
Ho ho ho, benim kurduğum tuzaklardan hiçbir sinek, hiçbir arı kaçamaz. Ho ho ho
diye keyifle gülmüş.
Seni akşam yemeği olarak yiyeceğim. Nasıl olsa buradan kurtulamazsın. Şimdi gidip başka tuzaklar yapacağım demiş
ve gözden kaybolmuş. Kipi, imdat, imdat diye bağırmış ama sesini duyan olmamış. Kurtarın beni, Zizi, Lili, neredesiniz? Sesimi duyun. Lütfen geri gelin diye bağırmış ama kimse onu kurtarmaya gelmemiş. Ah, ah, kurnazlık yaptım. Örümceğe yakalandım. Ah, ah, arkadaşlarıma yalan söyledim. Ve düştüm tuzağa diyerek ağlamaya başlamış. <laughs> Tam o sırada Lili ve Zizi'nin sesini duymuş. Kipi neredesin? Nereye gittin Kipi?
Kipi, buradayım, buradayım arkadaşlar, buradayım demiş. Zizi, na olamaz, olamaz, örümcek tuzağına yakalanmışsın. Seni oradan kurtarmamız lazım demiş. Ve bir dal parçası bulup Kipi'ye uzatmış. Sıkı tut, seni çekeceğiz oradan demiş. Kipi dalı iyice tutmuş. Lili ve Zili de dalı iyice çekmişler, çekmişler, çekmişler ve Kipi'yi örümcek ağının tuzağından kurtarmışlar. Kipi arkadaşlarına sarılarak affedin, beni affedin diyerek yalvarmaya başlamış. Zizi ve Lili hiçbir şey anlamamışlar. Neden affediyoruz? Sen ne yaptın?